Myra, günümüz Türkiye'sinde Antalya ilinin Kale diğer adı ile Demre ilçesinin yer aldığı bölgede bulunan antik bir Likya kentidir. Alacadağ, Akdağ, eski adıyla Massikytos sırası ve Ege Denizi arasında Myros yeni adıyla Demre Çayı tarafından taşınan toprakla oluşmuş verimli alüvyon ovasına kurulmuştur. Myra Kazıları iki bin dokuz yılında Nevzat Çevik başkanlığında başlamış ve devam etmektedir. iki bin on yılında kazı ekibi tarafından kapsamlı bir kitap yayımlanmıştır. Çevik'e göre Myra'nın erken adı Muri'dir. Bazı araştırmacılar Myra'nın Arzawa'nın Mira'sı ile aynı yerleşim yeri olduğunu düşünse de kanıtlanmış böyle bir bağlantı yok. Likya ve Roma dönemlerine ait olan kentin harabelerinin çoğu alüvyon tortuların altındadır. Antik tiyatronun üstündeki dağda bulunan Akropol büyük ölçüde tahrip olmuştur. Tiyatronun yakınında hamam ve bazilika olabilecek geç dönem kalıntıları görülmektedir. Açık hava tiyatrosu yüz kırk bir yılında bir depremde yıkılmış fakat daha sonra tekrar yapılmıştır. Milattan önce yüz altmış sekiz ila kırk üç arasında Myra, Likya İttifakı'nın bir üyesi olmadan önce Myra ile ilgili ele geçirilmiş herhangi bir yazılı kaynak yoktur. Strabo'ya göre ittifakın en büyük kentlerinden biriydi. Yunan halk kentin koruyucu tanrıcası olan Artemis Eleutheria'ya tapmışlardır. Zeus, Athena ve Tike'ye de tapılmıştır. Myra'da iki Likya nekropolü vardır. Bunlar tiyatronun üzerindeki kayalıkta ve onun doğusunda nehir nekropolü olarak adlandırılan bölgede toplanmıştır. Kaya mezarlarının çoğu uzaktan büyük bir ev gibi görünürler. Bazıları da tapınak şeklindedir. Nehir nekropolünün en dikkat çeken mezarı, gezgin Charles Flavius'un bin sekiz yüz kırk yılında kaya mezarlarını gördüğü zaman hala kırmızı, sarı, mavi ve mor renkleri seçebildiğini söylediği resimli mezardır. Günümüzde bu renkler görülemez, sadece kırmızı ve mavi renklerden izler vardır. Bu mezarda diğer bir dikkat çeken şey, gerçek ölçülerde kabartma şeklinde yapılmış on bir insan figürüdür.
Miralılar limanları Andrike'yi korsanların baskınlarına karşı korumak için nehrin ağzına zincir germişlerdir. Bu zincir milattan önce kırk ikide Marcus Junius Brutus tarafından para toplamak amacıyla Myra'ya gönderilen komutan Lentulus Spinter tarafından şehre girilirken kırılmıştır. Hristiyanlığın ilk zamanlarında Myra, Likya'nın metropolüydü. Aziz Pavlus milattan sonra altmışta Roma'ya giderken limanında gemi değiştirir. Günümüzde Noel Baba olarak da bilinen Aziz Nikolas, dördüncü yüzyılda Myra'nın piskoposluğunu yapıyordu. dört yüz sekiz ile dört yüz elli yılları arasında imparatorluğun başında olan ikinci Theodosios zamanında Aziz Nikolas'ın Myra'da başpiskoposluk yaptığı ve Myra'nın Likya'nın başkenti olduğu bilinmektedir. sekiz yüz dokuz yılındaki kuşatmanın ardından Myra Abbasi halifesi Harun Reşid'in emri altındaki birlikler tarafından ele geçirildi. Bu olayı takip eden yıllarda kent gerileme dönemine girdi. bin otuz dört yılında Araplar tarafından denizden yapılan saldırılar sonucu Noel Baba Kilisesi zarar görmüştür. bin seksen bir bin yüz on sekiz başlarında birinci Alexios Komnenos döneminin Myra bu kez Selçuklular tarafından ele geçirildi. Kargaşadan faydalanan Barili denizciler kilisedeki rahiplerin itirazlarına rağmen Aziz Nikolas'ın kemiklerini yirmi Nisan bin seksen yedi tarihinde alıp dokuz Mayıs bin seksen yedi tarihinde Bari'ye getirdiler. Myra'da Aziz Nikolas Kilisesi ilk olarak altıncı yüzyılda Aziz Nikolas'ın ölümü üzerine yapılmıştır. Günümüzdeki kilise temel olarak sekizinci yüzyıldan itibaren inşa edilmiştir. on birinci yüzyılın ikinci yarısında bir manastır ilave edilmiştir. bin sekiz yüz altmış üç yılında Rus Çarı ikinci Alexander binayı ve çevresindeki bölgeyi Osmanlı Devleti'nden satın aldı ve restorasyon çalışmalarına başladı. Fakat daha sonra Osmanlı Devleti bölgeyi ve kiliseyi geri alıp Ruslara sadece restorasyon yapma izni vermiştir.
Restorasyon çalışmaları kilisenin aslını bozacak kadar kötü yapılmıştır ve bin sekiz yüz yetmiş altıda bugün de görülebilen çan kulesi ilave edilmiştir. bin dokuz yüz altmış üç yılında kilisenin doğu ve batı kısımları toprak altından çıkartıldı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Aziz Nikolas'ın bin seksen yedi yılında tahrip edilen lahiti ortaya çıkarıldı. Bugünkü Demre ilçe merkezinde ve civarında yer alan Myra Antik Kenti, aynı adı taşıyan ova üzerinde kurulmuştur. Myros Nehri'nin bugünkü Demre Çayı batısındaki ulaşıma elverişli kanal ile şehrin denizle bağlantısı sağlanmaktaydı. Kanalın diğer yanında yer alan Andrike Çay Ağzı limanından da bölgenin deniz ulaşımı ve ticareti yürütülmekteydi. Myra Antik Kenti özellikle Likya dönemi kaya mezarları, Roma dönemi tiyatrosu ve Bizans dönemi Aziz Nikolas Kilisesi, Noel Baba ile ünlüdür. Kaya mezarları, Likçe yazıtları ve sikkeler, Myra'nın en azından İsa'dan önce beşinci yüzyıldan itibaren varlığını sürdürdüğünü gösterirler. Strabo'nun verdiği bilgiye göre Likya Birliği'nin altı büyük kentinden biri olan Myra, Likçe yazıtlarda Mirih adıyla anılır. İsa'dan sonra ikinci yüzyıl, Myra'nın büyük bir gelişmeye sahne olduğu dönemdir. Likya Birliği'nin metropolisi olan şehirde, Likyalı zengin kişilerin yardımları ile birçok yapı inşa edilmiş ve onarılmıştır. Bizans döneminde ise Myra, dini yönden olduğu kadar idari yönden de önde gelen şehirlerden biri olmuştur. Günümüze dek ulaşan ününü Aziz Nikolas'ın Noel Baba, İsa'dan sonra dördüncü yüzyılda şehrin piskoposu olmasına ve ölümünden sonra aziz mertebesine ulaşıp adına kilise yapılmasına borçludur. Myra, yedinci yüzyıldan itibaren gerek deprem, su baskını ve Demre çayının getirdiği alüvyonlar, gerekse Arap akınları sebebiyle önemini yitirip on ikinci yüzyılda köy hüviyetine dönüşmüştür. Günümüz kalıntılarını Akropol'ün güney eteğinde yer alan tiyatro ile her iki yanında yer alan kaya mezarları oluşturur. Yapılan araştırmalara göre bugün oldukça sağlam durumda olan Roma dönemi surlarının dışında Helenistik, hatta İsa'dan önce beşinci yüzyıla tarihlenen sur kalıntılarına Akropol tepesi ve çevresinde rastlamak mümkündür.
Akropol'ün güney eteğinde yer alan tiyatro, gerek oturma sıraları, gerekse sahne binası ile iyi korunmuş bir Roma dönemi tiyatrosunun özelliklerini yansıtır. Sahne binası ikinci katın yarısına kadar ayaktadır. Tiyatronun hemen iki yanında kabartmalı veya düz kaya mezarları yer alır. Likyalıların ahşap ev mimarisinin kaya mezarlarına en iyi uyarlanmış örnekleri olan Myra mezarlarının içinde ölüyü ve yakınlarını betimleyen kabartmalı mezar en ilginç örneklerden biridir. Ayrıca yine kabartmalı veya kitabeli birçok kaya mezarı kayalığın güneye bakan yüzünde üst üste veya yan yana sıralanmaktadır. Tiyatro yakınındaki şehir merkezine giderken yolun solundaki hamam kalıntıları ise Roma dönemi tuğla mimarisinin erken ve ilginç örneklerini oluştururlar. Şehrin su ihtiyacı Demre Çayı'nın aktığı vadi kenarındaki kayaya oyulmuş kanallarla karşılanmaktaydı. Likya Konfederasyonu'nda üç oy hakkına sahip altı şehirden biri olan Myra'nın en parlak kent unvanıyla anılması nedenle önemli bir kent olduğunu göstermektedir. Myra'nın Likya Konfederasyonu'na ait sikkelerin yanında kendi adıyla basılmış sikkelerinde şehrin ana tanrıçası Artemis'in Anadolu'nun en eski tanrıçası Kybele formunda temsil edilmiş olması ayrı bir önem taşımaktadır. Adı Yüce Ana Tanrıçanın yeri anlamına gelen kent, ilk olarak bugünkü kaya mezarlarının üzerindeki tepede kurulmuş, daha sonra aşağıya inerek genişleyen Myra, dört yüz sekiz ila dört yüz elli yıllarında ikinci. Theodosios zamanında Likya bölgesinin başkenti oldu. Likya eyaletinin başkenti olan Myra'nın Saint Paul ve arkadaşlarının uğradıkları şehir olması Hristiyanlıkça'da özel bir önem taşımaktadır. Yüce Ana Tanrıçanın kenti, Aziz Nikolas'ın piskoposluk yaptığı yer olması sayesinde ününü tüm Orta Çağ boyunca sürdüren Myra önemli bir Likya kentiydi. Myra'nın su ihtiyacını karşılayan Demre Deresi'nin aktığı vadi kenarındaki kaya yüzüne açılan kanallar bugün hala görülebiliyor. Kentin görkemli tiyatrosu da günümüze oldukça sağlam halde ulaşmış durumda. Myra'nın muhteşem kaya mezarları hemen tiyatronun üzerinde ve doğudaki Nehir Nekropolü denen alanda olmak üzere iki yerde toplanıyor.
İsa'dan sonra üçüncü yüzyılın ikinci yarısında Patara'da doğup Myra'da piskoposluk yapmış olan Aziz Nikolas'ın saygın dini kişiliği öldükten sonra aziz mertebesine ulaşmasını sağlamış, başta eski Rusya Çarlığı olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesinin en popüler azizi olmuştur. Almanya'nın Freiburg, İtalya'nın Bari ve Napoli kentleri ile tüm Sicilya adasında özel saygı duyulan Aziz Nikolas, Hollanda ve İngiliz dillerinde Santa Claus olarak tanınmış, bunlar sayesinde Amerika'da da sevilerek New York'u koruyan azizlerden biri sayılmıştır. Myra halkı ölümünden sonra Aziz adına önce bir anıt, sonra da büyük bir bazilika inşa ettirmiş, bu devirde Aziz adına İstanbul'da büyük bir kilise inşa edilmiştir. Myra'daki bazilika depremler ve şehre yapılan akınlar sonucu sekizinci yüzyılda büyük hasar görmüş, dokuzuncu yüzyılda ise kubbeli kilise olarak yeniden inşa edilmiştir.